Evet. Alo, telefonlarım düzelmiş.
Alo. Evet.
Alo.
Alo, buyurun. Kendinizi tanıtır mısınız?
Programımıza hoş geldiniz.
Evet.
Kim bizimle?
Alo.
Alo, sizin sesiniz geliyor.
Merhabalar Mustafa Yolcukaya.
Buyurun.
Aynen.
Evet.
Merhabalar.
Mustafa Bey hoş geldiniz.
Sağ olasın. Hayırlı programlar.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Konuklara da başarılar.
Teşekkür ederim Mustafa
Çok sağ olun.
Değerli sanatçımız Volkan Demirci.
Yolcukaya'dayım. Sağ olasınız, var olasınız menajerim.
Demirci'ye başarılar diliyoruz.
Ayrı zamanda menajerim. Türsoy
İkisine de
Wow, çok güzel.
Menajerlik. Aynen.
konuklara başarılar diliyoruz. Selamlar olsun Kayseri'den.
Engin Çetin'e de saygılarımı, selamlarımı yolluyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Canlı bir gönül oyununu istiyoruz.
Sizlere de. Gönül oyunu, gönül oyunu, gönül oyunu.
Volkan Demirci'den.
Aynen, gelsin mi gönül oyunu?
Evet.
Gelsin. O zaman Mustafa Bey'e armağan ediyoruz.
Bence reklamdan sonra alalım onu.
Evet.
Çünkü
Reklamdan sonra mı alalım?
Türksoy menajerliğe ve tüm sevenlerimize.
Evet.
Aynen.
reklamdan sonra parçanız burada olacak.
Türsoy Menajerlik ailemizin kanalı Hilal TV.
Evet.
Her zaman için izliyorum. Sizleri seviyorum. Türsoy Menajerlik de bizim için çok değerli.
Bir parça o zaman okuyabilirsin.
Hilal TV de kaliteli bir
Engin Ankara'dan
Hayır, ben önce bir tanıtacağım.
TV yani.
Engin Çetin'e de selam olsun.
Okuyabilir.
Evet, Engin Çetin'e de saygılarımı, selamlarımı yolluyorum.
Ankara'dan Engin Çetin'e de selam olsun.
Değerli menajerim kendisi de benim.
Selam olsun diyoruz. Ekrandan ayrılmayın.
Arsan Menajerlik de karşımda zaten.
İyi akşamlar, hayırlı programlar.
Arsan Menajerlik.
İyi akşamlar.
Diyoruz.
Neredesin sevdiceğim? Ağlıyor gel gör yüreğim. İnan her an öleceğim. Bu şehirde, bu sokakta neredesin sevdiceğim? Ağlıyor gel gör yüreğim. İnan her an öleceğim. Bu şehirde, bu sokakta. Her gördüğüm sen sandın. Gece gündüz seni andım. Peşin sıra çok ağladım. Bu şehirde, bu sokakta. Her gördüğüm sen sandım. Gece gündüz seni andım. Peşin sıra çok ağladım. Bu şehirde, bu sokakta.
Gözümde kaldı muradım, kırıldı kolum kanadım. Tek başıma yalnız kaldım bu şehirde, bu sokakta. Gözümde kaldı muradım, kırıldı kolum kanadım. Tek başıma yalnız kaldım bu şehirde, bu sokakta. Her gördüğüm sen sandım, gece gündüz seni andım. Peşin sıra çok ağladım bu şehirde, bu sokakta. Her gördüğüm sen sandım, gece gündüz seni andım. Peşin sıra çok ağladım bu şehirde, bu sokakta. Bu şehirde hep seni gördüm. Herkesi sen sandım biliyor musun? Sevgilim, canım sen misin dedim. Ben değilim dedim. Ben değilim. Her gördüğüm sen sandım, gece gündüz seni andım. Peşin sıra çok ağladım bu şehirde, bu sokakta. Var olasınız, kalbiniz var olsun.
Harikasınız.
Bu eser çok güzel ya. Sözlerini kim yazdı? Mikrofonu alalım.
Bu arada. Ha.
Sözler Engin Çetin, aranje Volkan Demirci, seslendirme Volkan Demirci.
Bu Enginler tehlikeli ya. Çok güzel yazıyor.
Sesin, yüreğin hep var olsun. Çok güzel söyledin.
Sağ olasınız, teşekkür ederim, var olasınız.
Enginlere daha çok yaklaş.
Engin Çetin'e de saygılarımızı, selamlarımızı yolluyoruz.
Selam olsun.
Kalemi var olsun onun da, kalemine sağlık.
Evet, ben şimdi küçük yorum.